Hocam <clears throat> biz bu Mehmet abiyle tanıştık ya. Hani orada cumartesi akşamı gece biraz böyle bize sohbet etti. Allah ondan razı olsun. Sonra onun sohbetlerini falan bayağı bir dinledim. Allah razı olsun, bizi bir gruba aldılar. Orada da sorularımıza cevap veriyor. Ya düşünüyorum hocam. Yani bak kaç yıl olmuş. Ee, acayip işler yapmışız. Böyle ne bileyim. Ee, hep böyle nefsimizi pohpohlamışız. Birbirimizi pohpolamışız. Ee, yani nefsimizin farkında bile değilmişiz. Hala da öyleyiz de belki bu söylediklerimiz bile nefis. Bak bunu bile bilmiyoruz. Yani hocam ne yapmak lazım, nereden başlamak lazım? O mübarek de söylüyor ama e, yani acayip bir şey ya. Böyle bir düşündürüyor insanı yani. İç dünyanı dönüyorsun bu sefer, acziyetinin farkına mı varıyorsun? Allah'a sığınıyorsun bu sefer. Ya Rabbi biz bilmiyoruz, sen bildirirsen bildir. Ee, Acayip sorular hocam ya. Böyle düşünüyorsun gün içinde kafa allak bullak. Ee, ne bileyim yani ne soracağımı da bilmiyorum size de. Yani bir yerden başlamak lazım, bir şey yapmak lazım. Yıllar geçiyor. Bak on beş yıl olmuş tarikatta. Duymadığımız şeyleri duyuyoruz. Biz normalde daha böyle üç beş seneye kadar hep böyle eski Sofi abilerle, bu sizin kaşarlanmış dediğiniz var ya sohbetlerde. Bu abilerle oturup kalkardık biz gece gündüz. Hani her cumartesi mutlaka otururduk. Ya konuştuklarımıza bakıyorum. Acayip acayip şeylermiş. E şimdi bu adam çıkıyor böyle daha değişik şeyler söylüyor ama dönüyorsun bakıyorsun hep böyle yaşadığımız şeyler, yaşıyor olduğumuz şeyler, hala da belki yaşıyoruz. Yani bir şey yapmak lazım, sığınmak lazım. Halimiz hal değilmiş. Hep kendimizi gazlamışız. Ne bileyim hocam, acayip bir şey ya. Yani düşündürüyor insanı. Düşünmemiz de mi nefisten yoksa bir arayış mı lazım insana? Yani tarikatta bir de şöyle bir şey var hocam, Allah için. Mesela bak bu kadar gidiyorsun, dergah kovalıyorsun, hizmet kovalıyorsun, zikrini çekmeye çalışıyorsun. Bir sürü uğraş veriyorsun ve buna rağmen elde avuçta hiçbir şey yok. Hani <laughs> adama şey derler, oğlum sen manyak mısın? Hani attığın taş vurduğun kuşa değsin. Bu kadar kovalıyorsun ama boşa kürek çekmek gibi. Yani yolun sonunda bir bakmışsın hiçbir şey yok. Ee, ben inanıyorum ki tarikat aliyede bir lezzet var. İnsan onu bir alsa e, ne bileyim daha güzel olur, daha değişik olur. He, amacımız uçmak, kaçmak değil ama e, halimiz de yani onun söylediklerine <laughs> göre bitik yani hocam. Ben de size şunu aslında sormak istiyorum. Yani Kaç yıldır birbirimizi tanıyoruz. Sen beni benden daha iyi biliyorsun belki. E, ne yapmak lazım hocam? Yani e, ucundan kıyısından böyle bir şey. Ne bileyim.
Ee, Şahin'im çok güzel bak bak hani hal, halini yani Molla'yla konuşmanı dinledim. Molla'nın sana anlattıkları güzeldi. Hani hiçbir sıkıntı yok. Zaten bu e, gelişin, bu gelişin, e, bu senin dinleyişinin karşılığıdır. Yani himmet almışsın. Bak şunu bir kere bil. Hiçbir şeyiniz boş değil. Sofi insanın hiçbir şeyi boş değil. Bizim olay çok farklı. Bizim olay e, manadan. Yani tasavvufun, mürşidin manasından kaynaklı bir şey. Anladın mı? Bazı insanları Allah Celle Celaluhu bazı şekilde irşad eder. Bazı insanları da bazı şekilde tutar. Biz tutulduğunuzu gösteriyoruz. E, tepki e, irşad edildiğinizi sanmanızdan kaynaklı. İrşadın bir, tutulmak da irşadın bir çeşididir halbuki. Doğrudur da. Ama yani insan bazı şeyleri görür ya böyle e, imrenir ister. Ruhtan kaynaklanıyor. Yani içindeki ruhtan kaynaklanıyor. Bu e, yaşadığın durum ruhtan. Ruh hareketleniyor. Yani şunu bir kere bileceksin. Dergahta olsun, hizmette olsun, muhabbette olsun hiçbiri sorun değil. Hepsi ameldir. Öldüğü zaman ameli salih şanlı olacaklar. Ama bu bizde dinlediğiniz zaman bizdeki durum, haller farklıdır. Ha bu nasip olur mu olmaz mı? O da Allah'ın takdiri, e, mürşidin Allah'ın takdirinin üzerindeki e, durumuna bağlı. E, sabrederse insan yavaş yavaş e, bilmediklerini artık ulaşmaya başlayacak. Şimdi tutulandın. Şöyle düşün. Belli bir kalıp içinde Allah tutar insanı. O kalıbın içinde tutar. Sonra başka bir kalıbı gördüğü zaman ruh hareketlenmeye başlar. Çok güzel bir şeydir, kötü bir şey değildir. Ama bu demek değildir. Yaşantını inkar etme, yaşantının bozuk olduğunu zannetme. Bak, yaşantın, yaşantınızı söylüyorum, bir bozukluk değil o. Bir eksik olarak düşünün. Bir eksiklik vardı. E, o eksiklik şimdi gideriliyor. Sabır edersen, sabırla birlikte e, şunu yaşayacaksın. E, bir laf vardır. Yaşayanın, yaşayanın anlatması çok farklıdır. Yaşamadan anlatanın anlatması çok farklıdır. Burasını anladın mı? E şimdi nefis devreye girer, dikkat edeceksin. Kıpraşma ruhtan devreye giren nefsin. İstiyor ki ben de öyle olayım. Ben de hemen anlayayım. Ben de hemen böyle manadan istifade edeyim. Hani ben de işte bu bilgiler benim de kalbime gelsin. İşte burada sıkıntı olur. Burada kasmayacaksın.
Allah'ın takdiri çok önemlidir çünkü. Biz takdir, takdiri bekleyeceğiz. Biz takdiri bekleyeceğiz. Üzerimize takdiri bekleyeceğiz. Çünkü e, dinlediğin insanın bir yaşantısı var. Bir geçtiği yollar var. E, e, imtihan edildiği, e, imtihan edilmeleri var. E şimdi e, onları insan yaşamadığı zaman ona, ona aynısını vermez. Yüce Allah. Bu böyledir. Şimdi şöyle hakikati düşün. Sultanımız, önderimiz bizim dini itikadımızda ölçümüzdür. Bizler ama cahil kalırsak avamı görmeye devam ederiz. Avamı gördükçe de biz e, kendimizi iyi görmek zorundayız. Böyledir, kaide budur. Ben görmüyorum demeyin sakın. Anladın mı? İki, sonra bu kafa, bu kafa yani senin kafan diyelim, şöyle çalışıyor o zaman. Sen şimdi avamın içindesin ya, e, sultan ölçü göremediğin için onunla tam bir bağlantın yok. O sana bağlı. Bak, Allah da bize bağlı, sultan da. Ama biz onları tanımıyoruz. Sıkıntı bizde mi? Şimdi ne oldu? Avamın etrafında, avamın içindesin. Dergah olsun, hizmet olsun, muhabbetleniyorsunuz. Bunların hepsi ne oluyor? Gerçekten güzel mi? Güzel. Ama bir ileriki programa geçmiş bir insanı görünce her şey karışıyor. Halbuki panik yapmayacaksın. Bak geldin, yaklaştın. Ne yaşıyorsun şu anda? Sana ne, neden, niçinini anlatıyorlar. İşte bu çok kıymetli. Eğer bunu yaşamasaydın o içinde onları kuracaktın, ne olacaktı biliyor musun? Bizim anlattıklarımızı inkar edecektin. Kendi yaşantındaki doğruları da e, öne alacaktın. Ama bak gelince ne diyor adam sana? Senin ve sizin yaşadıklarınız da doğru. Siz anladın mı? Ama doğrunuzun üstüne bir doğru daha geldi. E siz bunu siz kabul edeceksiniz. Yavaş yavaş, sakin sakin. O zaman zaten ne olacak? Bir bağlantı kurulacak. Bu nasıl bir şey peki? Radyoları bilir misin? Eski radyoları böyle cız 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 yapardı. Yayına yakaladığı zaman yayın gelirdi. E şu anda ne yaşadınız son zamanda? Bizim sohbetleri yaşadınız, bizi gördünüz değil mi? Cızıltılı bir yaşantınız vardı. Şimdi bizi görünce yayın hemen buldunuz. O yayını buldunuz. O yayından geleni dinliyorsun. Radyoyu açtın, böyle yaptın ya, dinliyorsun değil mi? Huşu içinde dinle. E, gürültüler geldiği zaman dikkat. Vesvese ve gürültüler, vesvese. Vesvese kim getiriyor? Şeytan. Kim gönderiyor? Allah. Niye yapıyor bunu, Allah izin veriyor? İmtihan. İmtihan. Bir insan hakikati gördü, kendi yaşantısını gördü, kendi yaşantısını inkar İnkar bak. Sen ne yaptın? İnkar ediyorsun. Yani lanet olasın gibilerinden değil de yani yaşantını beğenmedin. Bak ne oldu? Olmadı. Yaşantında bir sıkıntı yoktu da sana abin anlatıyor. Peki vesvese gelir mi? Bak vesvese gelecek. İşte sen şimdi yaklaştın. Doğruları şu anda işitiyor musun? İşitiyorsun. Ne yapman gerektiğini işitiyorsun. Şahin kardeşim. O zaman ne gerekiyor peki burada? Ne yapacaksın? Bir hayra döndüğün zaman şeytan muhakkak musallat olacakmış. Allah bunu niçin yaratıyor? İmtihan için. Ha, şimdi bu saatten sonra şu bilgilerle neymiş? Bizim için bu anlatılan, bak anlatılanlara şeytan getirip de bir şey diyemez. Ama beni öne alıp da şeytan vesveselendirebilir. Buna dikkat edeceksin. Buna çok dikkat edeceksin. İşte bunu da öğrendin. Şeytan geldi vesvese verdi. Bak anlattıklarıma değil, bana karşı verdi. Bu ne oyunu? Beni inkar ettirecek, beni sana buğz ettirecek, uzaklaştıracak. E o zaman sen imtihan etmiş olacaksın, kaybeden olursun. E bunu da şimdi bak sana e, anlatıyoruz. İşte hakikat böyle bir şey. Hakikat ne, neden, niçinin cevaplarıyla dolu. Bu mürşidin sofi, sofiyle irşadındandır. Bunu da böyle bileceksin, yola devam edeceksin. Zaten hatırlatıcı olacağız size. Hatırlatıcı. Bu çok önemli. Şimdi dön bak anlattıklarını bir dinle. Hatırınıza bu taraf hiç gelmemiş. Anladın mı? Ben de oradan geçmedim mi? Geçtim. Buradan biliyorum zaten. Hatırlatıcı yoktu. Neden? Aynı kalıptaki insanlar orada oturuyordu. Kalıp aynı. Hep biraz da ne oluyor? Durdukça kaşarlaşmalar var. E şimdi e, kaşarlaşmış bir adam yeni gelen bir adama kendindekini akıtır. Bunlar gelmiyor oraya. Bunlar yok orada. Ama oranın da, oranın da hakikati o. Bak bir daha söylüyorum. Oradaki çocuklar bozuk değil. Hepsi sofidir. Hepsi sultanımın sofisidir. Bak bu çok önemli. Dikkat et. Hepsi hepsi başımın tacıdır. Ama bizim anlattığımız orada bileyim ki amatör spor, burası orta spor. Sultana doğru yaklaştıkça profesyonellikler, sultanımız ve onun gibi zatlar profesyonel. Yani Allah Azze Celle Celal razı olduğu kullar onlar. Biz değiliz. Bak hatırlatıyor şimdi Allah bana da. Ne oluyor bak? Darlamıyorum, kafam karışmıyor. Hakikatim çünkü bu. Hatırlatıyor Allah bana. Ne yapıyor? Bu, bu nedir peki? Bu hakikati Allah anlatıyor, hatırlatıyor ya. İstiğfar edebiliyorum, üzülebiliyorum. Ya da işte e, ne diyelim, e, şeriatıma dikkat etmeye çalışabiliyorum. Artık kalbime gelen, şeytan tarafından gelen vesvese, dünya sevgisi, dünya bağlılık, bunları artık görebiliyorum. Hep Rabbime sığınıyorum. Kulluk başladı artık.
Ondan önce de kulluk vardı, şuuru yoktu. Şimdi Şahin şuurlanma başladı. Taklidi iman ehli olduğunu insan ancak böyle anlıyor. Tahkiki imanı anlamaya böyle başlıyor. İşte olay bu. Panik yapmayacaksınız. Panik olmayacaksınız. Zamanla her şey yerine yerleşecek. Ama nefse dikkat. İstiyor ki bir günde her şeyi anlayayım ben, Premier Lig'e doğru ilerleyeyim. Öyle bir dünya yok. Onu da bileceksiniz. İmtihan edilmeden olmaz. Ben de imtihan edildim ve imtihan edilmeye bugün de devam ediyorum. Yarın da edeceğim. Hatta Allah diyelim ki beni mutmain yaratıyor, mutmaine ulaştırsa devam edecek imtihanım. Son nefesimdeki hükmü çok önemli. Onu da bilmiyorum. Ben ölene kadar e, nasihat alacağım. Çünkü ilim, ehli sünnet inancı, şu anlattıklarımız bir inançtır. Tasavvuftan doğan bir inançtır bu. Tasavvufi ehli sünneti yorumlama gibidir. Tasavvufi ehli sünneti anlama. Bunların hepsi inançtır ve hepsi ilimdir. Hepsinin kaynağı ehli sünnet inancıdır. Ama kime göre? Cahilin bakışına göre değil. Hatta alimin bakışına, hani her, her alimin bakışına göre değil. Rabbani alimlerin, Sultan Saki gibi büyüklerimizin kaddesallahu bakış açısına göre. Öyle ayarlıyor ki Allah onun üzerinden bizim algılayabileceğimiz şekilde sunuyorlar. Bak, benim algılama, algılamam farklı, sizin algılamanız farklı. Bizi ama ben anlıyorum, siz de anlıyorsunuz. İstiyorsunuz, şu anda anlıyorsunuz. Şu anda sizi Allah Celle Celaluhu manada levvameye çeviriyor. Anlık anlamanız için. Beni de Allah Celle Celaluhu çeviriyor mu anlamam için? Çeviriyor. Ama dükkan kapanınca, nasihat sohbet bitince hakikatimize döneceğiz. Dikkat, o zaman deminki düşüncelerim var ya, onlar gelecek. Onlara da aldırış etmeyeceksin. Niye? Geldin, sordun, cevabını aldın. Bitti gitti. Önündeki maçlara bakacaksın. İbadetini yapacaksın. Dergahta hizmet ehliysen hizmetini yapacaksın. Sofilik yapacaksın. Sultan Saki'yi bolca anmaya çalışacaksın. O da buralarda bunu yaparsanız çok hoş olacak. Bu kadar basit. Dikkat edelim. Uyanık olalım.